Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yemli lüfer takımı yapımını paylaşmak istiyorum. Önce malzemelerimizi tanıyalım. Her zamanki gibi bir adet makas, yardımcı olması için bir pense, bir adet iğne. Ben genelde iğneleri bir numara kullanıyorum. Boyut olarak benim kanaatimce hem lüfer hem çinekop için ideal. Aynı zamanda lüfer çinekop altı balıklar için e, büyük geldiği için küçük balık almayacağı kanaatindeyim. Ee, onun için bir numara kullanıyorum. Fakat mera ve balığın boyutlarına göre daha değişik boyutlarda, daha küçük boyutlarda iğne kullanabilir. Ee, lüfer takımlarında genelde ön tarafa uzun pala bir iğne, arkaya kısa pala bir iğne kullanılabilir. Bu da tercihler arasındadır. Özellikle daha iri dişlerin olduğu meralarda bu tip takımlar e, takımın kesmemesi açısından daha verimli, daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Misinamız, misinamız e, ben genelde yirmi beş kullanıyorum. Yine tabii ki misina da balığın boyutuna ve meraya göre değişiklik gösterebilir. E, ben misinanın daha kalın kullanıldığı sürece balığın görebileceğini, onun için daha az verimli olabileceğini düşünüyorum. E, Hologramı parlak, orta boy bir mantar işimizi görür. Onun haricinde de e, takımın sonuna da ana bedene, yani ana beden üzerindeki büyük fırdöndüye rahat takabilmek için ben e, takımın sonuna küçük bir de fırdöndü kullanıyorum. Şimdi takımımızın yapımına geçelim. Misinamızdan yaklaşık olarak bir bir, bir buçuk metre arasında bir misina kesiyoruz. Yine bu avlandığınız meranın derinliğine göre değişebilir. Daha sığ meralarda daha kısa takımların daha elverişli olduğunu düşünüyorum. Evet, normal e, iğne bağlar gibi takımımızın bir ucuna bir halka yapıyoruz. Ve iğnemizi o halkanın baş kısmına, e, iğnenin sivri kısmının kısa tarafa bakacak şekilde iğnemizi yerleştiriyoruz. Yine klasik bağlarken yaptığımız gibi dört beş tur misinamızı çeviriyoruz.
altı yedi turda olabilir ve diğer kısa kalan ucunu çekiyoruz ve palanın üzerinde takımı sıkıştırıyoruz. Misinamızı sıkıştırıyoruz. İyice gerginleştirdikten sonra şu görmüş olduğunuz evet, palanın ucundaki düğüm kısmını iğnenin palasına oturtturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Oturtturduktan sonra hırsız denilen ikinci iğnemizi misinamıza bağlayacağız. Buradaki en önemli husus birinci iğne ile ikinci iğne arasında boşluk olmaması. Yani şu şekilde denk getirebilirsek hırsız iğnemizi e, oltamız daha başarılı olacaktır. E, bunu gerçekleştirmek için de e, ikinci iğne için yapacağımız halkanın arasına koyacağımız iğneyi iğnenin bittiği yerin biraz iç kısmına doğru sokarak şu şekilde biraz daha içeri sokarak düğümünün sarımını yapmak gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi birinci iğnenin kavisinin bittiği yerden sarımını yapıyoruz. Yine dört beş tur sardıktan sonra boşta kalan o kısa ucu, şurada boşta kalan kısa ucu çekiyoruz ve ikinci hırsız denilen iğnenin düğümünü yapıyoruz. Yine tekrar e, iki taraftan çekerek misinanın düğümünü sağlamlaştırıyoruz. Sağlamlaştırdıktan sonra şu misinenin düğümünü palasına oturtturuyoruz. Evet. Palasına oturtturduğumuz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci iğne ile ikinci iğne arasında şu şekilde boşluk olmayacak arkadaşlar ki e, lüfer balığı dişi balık ilk iğne atladığı zaman ikinci hamlesini yaptığı zaman misineye değil de ikinci iğnenin palasının olduğu yere denk gelmesi. E, hırsızla iğneyi şu şekilde bağladıktan sonra şu fazlalığı makasımızın yardımıyla şu fazlalığı şuradan kesiyoruz.
Kestikten sonra iğne bağlama kısmı oltamızın bitiyor. Şu şekilde. Şimdi buradaki e, lüfer takımındaki önemli ikinci bir husus da mantarın delimini, yani şu şekilde gördüğünüz gibi mantarın delimini tam ortadan yapıp eşit bir şekilde tam dairenin ortasından başlayıp e, diğer taraftan da tam ortadan çıkarttırmak iğneyi. Bu biraz e, sıkıntılıdır. Biraz bunu tam olarak yapmak biraz zordur. İğne, iğneyi geçirdikten sonra artık e, iki şekilde ya iğnenin içinden misineyi geçirerek ya da arkadaşlar iğneyi çıkartıp deliğin olduğu yerden misinemizi rahat bir şekilde geçirebiliriz gördüğünüz gibi. Karşı taraftan geçti. Şu şekilde çektiğimiz misinamızı bağladığımız mantarımıza oturtturduğumuz zaman şu şekilde oturtturduğumuz zaman lüfer takımımız hazır. Takımımız bittikten sonra dediğim gibi ben misinanın başlangıç uç kısmına bir tane fır döndü bağlıyorum. E, bu sırada fır döndü bağlamayı da kendi stilimce göstereyim. E, misinemizi fır döndü deliğinden geçiriyoruz. Geriye doğru misineyi çekiyoruz. Geriye çektikten sonra bir tane halkayı şu şekilde misinin üzerine yapıyoruz. Ben genelde parmağımla tutup da şu şekilde bir parmağıma tutup da diğer kalan çift katın üzerine birkaç tur, üç dört tur misinemizi sarıyoruz. Sardıktan sonra da şu misenin üzerine yaptığımız halkayı içinden şu ucu geçiriyoruz. Şu şekilde misinemizi tutuyoruz. Çift taraflı ve çekiyoruz. Şu şekilde. Evet, çektikçe gördüğünüz gibi kayıyor ve fırdönümüzün üzerine oturuyor. Fırdönümüzü de bağladıktan sonra takımımız hazır.
Bu takım arkadaşlar bedenimizin üzerindeki fırdöndüğe şu ucuna, takımın ucuna bağladığımız fırdöndüğü bedenin üzerindeki fırdöndüğe takarak takımımızı kullanabiliriz. Herkese rast gelsin.